Selamlar herkese. Bugün Minecraft'ta mantar farm yapımını anlatıyorum. Öncelikle bir blok kazıyorum ve oraya bir sandık koyuyorum. Daha sonra bu sandığa bir huni bağlıyorum. Ardından raylarımı döşüyorum ve güçlendirilmiş rayların ortasına kızıltaş meşalesini koyuyorum. Daha sonra kenardaki dört rayın üzerine podzollarımı koyuyorum. Ve ortalarına bir blok yükseğe kalan dört podzolu yerleştiriyorum. Ardından altta kalan podzolların üzerine geçici blokları yerleştiriyorum ve onlara bakacak şekilde gözlemcileri koyuyorum. Akabinde geçici blokları kırıyorum. Daha sonra geçici bloklardan faydalanarak gözlemcilerin alt çaprazına yapışkan pistonları yerleştiriyorum. Bu yapışkan pistonlar podzollara bakıyor olmalı. Daha sonra gözlemcilerin üzerine inşa bloklarını yerleştiriyorum ve ortadaki podzolların üzerine mantarları koyuyorum. Akabinde rayların üzerine hunli vagonu koyuyorum ve itiyorum. Sistem hazır. Sistemi dikey olarak uzatmak istiyorsanız dört mantarda bir mantarların rengini değiştirmelisiniz. Çünkü mantarlar üç blok yakınında aynı mantardan beş tane varsa büyümeyecektir. Dolayısıyla dört kahverengi mantar, dört kırmızı mantar şeklinde ilerliyorum. Sistemi yatay olarak büyütmek isterseniz de pistonların hemen arkasına ters yönde piston koyarak önceki işlemleri tekrar edebilirsiniz. Peki farm bir saatte ne kadar veriyor? Arkadaşlar farmın bir saatte ne kadar verdiğini söylemek mümkün değil. Bunu açıklamak için size mantarların sıçrama sistemini anlatmalıyım. Minecraft'ta mantarların belirsiz aralıklarla tetiklenme gibi bir durumu var. Belirttiğim gibi bu tetiklenme durumu tamamen rastgele aralıklarla oluyor. Mantarlar ortalama kırk yedi nokta otuz saniyede bir tetikleniyorlar. Fakat bu süreç tamamen rastgele işliyor. Örneğin mantarlar yüzde bir nokta otuz sekiz ihtimalle bir saniyeden kısa bir süre içerisinde tekrar tetiklenebilirler. Veya yüzde bir nokta yirmi üç ihtimalle beş dakikadan daha uzun bir sürede tetiklenebilirler. Mantarlar her tetiklendiğinde yüzde dört ihtimalle yanlarındaki sıçrayabileceği bloklardan birine sıçrarlar. Dolayısıyla hem tetiklenme sürelerinin belirsiz oluşu hem de sıçrama durumunun bir ihtimale bağlı olması sebebiyle bir saatte ne kadar mantar kasacağımızı kesin olarak söylemek mümkün değil. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Oldukça kısa ve sade tutmaya çalıştım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup zilleri açarak videolardan bildirim alabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.